Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Putin'in helikopterleri düştü. Rusya'ya ait askeri helikopter çakıldı, iki asker öldü. Rusya Savunma Bakanlığı Kırım'da Mi yirmi sekiz tipi askeri helikopterin düşmesi sonucu iki askerin hayatını kaybettiğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Mi yirmi sekiz tipi askeri helikopterin Kırım'da eğitim uçuşu esnasında düştüğü belirtildi. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak sürüyor. Kıymetli izleyenler, Rusya, Ukrayna topraklarını işgal girişimine başlamasından bu yana planladığı hedeflerin hiçbirine ulaşamadı. Ukrayna ordusu ve Ukrayna halkı Rusya'ya karşı büyük bir direniş gösteriyor. Yaptığı taarruzlarla, savunma operasyonlarıyla kendi topraklarını koruyan Ukrayna halkı, Türkiye'den aldığı Bayraktar T B ikilerle Rus ordusuna adeta göz açtırmıyor. Öyle ki Ukrayna halkı çocuklarına Bayraktar isimlerini koyuyor, Ukrayna ordusuysa Bayraktar T B ikiler adına marşlar yazmaya devam ediyor. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın düşen helikopteriyle ilgili Rusya'dan açıklama geldi. Kazada iki askerin öldüğü bilgisine yer verilen açıklamada helikopterin ilk belirlemelere göre teknik arızadan dolayı düştüğü kaydedildi. Ancak dışarıdan dolayı dışarıdan bir müdahaleyle düşmesi sonucu üzerinde durulan ekipler büyük çaplı bir operasyon başlattı. Açıklamada olayla ilgili soruşturma başlatıldığı duyuruldu. Rusya Kırım'ı iki bin on dörtte yasa dışı şekilde ilhak etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri anında sizlere aktarıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın.